Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen dizi oyuncusu olan yakışıklı oyuncu, Bir Zamanlar Çukurova dizinin yeni sezonunun yeni oyuncusu Hakan Gümüşoğlu karakterli oyuncumuz İbrahim Çellikol ve yepyeni partneri Hilal Altınbilek'ten daha bir yeni görüntüler geldi. Dizinin yeni görüntülerinden yeni kareleri paylaşım yapıldı. Ben de bunları görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim butonunu açık tutarak videolarımdan haberdar olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.